Geliyorum. Bir orta daha açıyorum. Ben varım diyor. Hocam Kerem. Kerem. Bir de bu. Aru. Ayak koyar. Rüdi Baba da koyar. Koyar baba, niye koymasın ya? Dayımın oğlu ne güzel uzaklaştırmaydı o. Şevçenko, Şevçenko. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün öyle bir oyuncu geldi ki. Dün geldi aslında. Top açılımı yaptık ama çıkaramadık. Bugün yarım kalan işimizi tamamlamaya, lig kadromuzu güçlendirmeye geldik.
Yarım kalan hikayeyi tamamlamaya geldim dedi.
Chat'teyiz hocam, bir sürü insan var. Ha YouTube'ları görüyorsunuz zaten. İlk de yayında yapıyoruz bunu. Bugün Araujo için top açımı yapacağız. Lig kadromuza ekleyeceğiz ve lig kadromuzda bir klasman maçına gireceğiz. Araujo'ya ihtiyacımız olduğuna karar verdik chatle birlikte. Çünkü bizim stoperimiz kısa, sağ bekimiz kısa, bu adamların boyunu uzatmak, fiziğin ne kadar önemli olduğunu bildiğimiz için bize Araujo burada iş yapar. Barça'da da oynadığını bildiğimiz için her türlü işimize yarar dedik ve geldik buraya. Siz de Kick'e yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Her akşam sahura kadar yayınlardayız. Kick linkimiz açıklamada var. Hemen şimdi takip et. Yayın açtığımda bildirim gelsin. Chat aldım, kalbime koydum. Hocam amacımız şu: seri bir şekilde açabilmek. Seri bir şekilde Araujo'yu alabilmek. Bir like atarsan çok sevinirim. Senin like'ına ve aboneliğine çok ihtiyacım var. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Bir like at, bir de abone ol. Kanalımızı izleyenler hala %65 abone değil. Hedef 700.000. Haydi yapıştır abi aboneliği. Ve geldik abi. Hava bariyerli bir Araujo, Rüdiger, McAllister. Ben buradan direkt Araujo'yu istiyorum sadece. Çok top açtım. 32 top, hiçbiri gelmedi. Gelmesini çok fazla, çok fazla, çok fazla istiyorum hocam. Rüdiger gelirse oynatır mıyım tartışılır. Ama Araujo kesinlikle ligimde oynayacak bir adam, duruşu yeter diyoruz. Ve hocam ilk top açılımı. Bu videoyu beğenen şerefli insanlara gelsin. Gönder Araujo, direkt gel be, tek atayım be. Umutlarım, hayallerim mi? Orada bir yeşil ışık yandı. O yeşil ışık bizi üzer mi be? Konami döndürür müsün be Araujo'ya? Ah be, kırmızılı birisi geldi hocam. Ruben Neves giriş yaptı. Okey, okey. Sileriz onu. <laughs> En azından rastgele güçlendirici alırız. Bu arada Gasperini için top açılımı demişler. Hemen Gasperini merak edenler için ufak bir anlatım yapayım bu Araujo top açılımında. Hemen Gasperini'ye bir dakikalık bakalım abi. Gasperini hocam 500 eFootball olarak gelmiş. En önemli özelliği hızlı kontratak, uzun toplayı aynı anda oynatan bir hoca olarak gelmiş. En büyük avantajı bu. Yani ikisini bir oynatıyorsanız, örnek veriyorum ilk yarı uzun topla kontra oynadınız, oyun tıkandı, ikinci yarı hızlı kontratağa geçebilirsiniz. Klasmanlar için müthiş bir şey. Fakat şöyle bir durum var. Tek güçlendirici olduğu için bir tane güçlendiricisi var. Fiziksel temas bu. Fiziksel temasta defansların işine yarar. Diğer hocalar hız vesaire veriyordu. Kağıt üstünde klasman kasanların tek güçlendirici kafaya takmıyorsa alabileceği bir hoca. Ama örnek veriyorum, baba fiziksel temas bana önemli değil, çift güçlendirici hoca lazım diyorsanız bence bekleyin, daha çok hoca gelecektir. Çok da fazla şey yapmayın, aceleci davranmayın. Eğer muhteşem klasmana kasmıyorsanız tabii ki de kağıt üstünde %100 alınabilir olarak da görünüyor, bilginiz olsun. Fiziksel temas hem defansım güçlensin hem iki oyun tarzını birden oynatayım diyorsanız güzel hoca. Hocam Araujo gel buraya, ligimize girmen lazım senin dayımın oğlu. Haydi geliyor.
Lütfen Araujo gelsin be. Başka hiçbir şey istemiyorum. Paketten çıkar giderim. Lütfen Araujo gelsin. Haydi gönder. Hocam Rüdiger'e benziyor. Allah'ım. Rüdiger geldi ya. Aa, hoş geldin. Sen de fenasal bir yok edicisin. Biliyorum yırtıcı bir adamsın ama. Şu an gerçekten ihtiyacım mısın tartışılır. Olur, olur, olur. Kötü değil. McAllister gelmesin, direkt Araujo gelsin. Arda. Arda arda iki showtime be. Haydi be. Geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Haydi Araujo gelsin. Lütfen gel. Lütfen gel Araujo. McAllister gelmesin. Baba geliyor. Vallahi Araujo geliyor. Yemin ederim Araujo geliyor. Çok iyi top açılımı. İnanılmaz top açılımı. Çok iyi. 2'de 2 hocam. Müthiş top açılımı oldu var ya. Yani Araujo'yu çıkardığımızda Rüdiger de aklımızda kalırdı. Ama şu an arda arda çıkardık. Neredeyse hiç para harcamadık. Muhteşem top açılımı oldu. Ben %100 şanslıyım abi bu top pakette. Yani 70 topla çıkardık ama sonuna kadar da gidebilirdik. McAllister da gelebilirdi. No problem abi. Arda arda gelmişler. Alınma sırası diyelim. İkisini bir deneyelim oynamışken. Tamam, Rüdiger Barça'da oynamadı ama çift yok edici de patlayabilir bu arada ya. Şimdi kararsız kaldım bu konuda. Çok kararsız kaldım. İkisini bir oynatmak da yani iki yok edici olduğu için patlayabilir. İkisinde de kötü diyebiliriz. Bu problem olabilir. Nasıl bunu deneyeceğiz lan? Hocam o zaman ayrı ayrı deneriz ya. Ayrı ayrı deneriz hocam. Ayrı ayrı. Ama önce babayı bir deneyelim. Ondan sonra da Rüdiger'i deneyeceğiz abi. Aynı video içerisinde like atmayı unutma. Önce sen aldık buraya koyduk abi. Uf baba 103 oldu. Sen de yedeklerde gel kanka. Şuraya koyduk. Rüdiger'i de fullleyelim. Bu maç bunu burada denemeyeceğim. Az kadromda deneyeceğim. Rüdiger'i de az kadromda deneyeceğim. Güzel. Barça'da Araujo'yu deneyelim. Sonra az kadroyla Rüdiger'i deneyelim. Mantıklı. Bu da 103 oldu. Şimdi şuna çok bakmak istiyorum. Maçtaki roller kısmında kafa vuruşun kaç dayı? 89 hocam. Hatta sen birinci ol. Thuram ikinci. Biliyorsunuz kafa vuruşlarını iyi kullanıyorum. Kornerlerden şansım çok yüksek. Yani iyi vurabiliyorum. Bu yüzden de benim için müthiş bir silah olabilir. Orada yok edici var. O biraz ofansif dağılabilirler ama. Şöyle oynamalar daha mantıklı. Çünkü burada dağılabilirler abi. Böyle mantıklı. En azından orada Busquets falan da var. Albert Ferrer defansif dağılmaz. Güzel. O zaman ne yapıyoruz hocam? Lig kadromuzla bir de maça gidiyoruz. Araujo baba takıma yakıştı mı yakışmadı mı? Ona bakıyoruz. Bak bakalım. Geldik baba maçımıza. Araujo neler yapabilecek? Kalede Szczesny var. O biraz problem ama yapacak bir şey <laughs> yok. İlerle hocam. Geldik geldik. Haydi. Rakipler kaçmayın. Araujo'yu gören kaçıyor ya Rabbi ya Resulallah. FB TFKD VD 237X. Hoş geldik.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hocam formamız Barça olsun lan. Rakibin altı siyah. Rakibi daha beyaz bir forma yapabilir miyiz? Deplasman. Hocam.
Beyaz. Niye buna dikkat ediyorum? Bir iki takipçi mesaj attı abi. Formaları biraz yakın yapıyorsun. Renk körlüğü yaşıyoruz. Ona biraz dikkat edersin. Seviniriz dediler. Ben de dikkat edin dedim. Szczesny babaannene bak tamam. Babaannene bak. Eyvallah. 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 Zaten kötüsün bir de babaannene doğru bakıyorsun. Hocam senin kadro ne? Nicinho. Sağlam kadrosu var. Bakacağız. Araujo kendini gösterecek. Başlıyoruz hocam. Eto, Luis Suarez, Busquets, Edgar Davids. Bıraktı Eto'ya. Suarez. Hocam zor bir top. Aşağıda Messi de vardı. Busquets. Ya Araujo var. Kral Araujo var ya. Sizde yoksa yani. Kıskanmaç yok. Kıskanmaç yok. Kral Araujo var diyoruz ya. Turan. Sen de mi Araujo'ya güvendin? Busquets hocam şöyle sakince Luis Suarez'im oyna bir tanem. Baba Araujo reisim. Bundan sonra onlar koksun dayı. Şurada Tony Adams'a top alabilirsek çok iyi olur ha. Baba şöyle gördü Busquets'i. Busquets'ten Lionel Messi'ye. Messi, Tchouaméni. Haydi çocuklar. Baba Turan. Tek kaldırdık abi Eto'ya doğru. Tek oynayamadı. Edgar Davids yukarı doğru oynadı Cruyff'a doğru. Johan Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff. Kaçtığını gördüm Eto'o'nun da. Hocam Cruyff. Tık. Jordi Alba açar. Suarez vurur. Adeler Suarez. Kimleri deler neler deler hocam biliyor musun sen?
Abi sen kendinde misin? Nasıl konuşuyorsun? Ne kadar ayıp.
Başladık baba. Devam. Golle başladık. Araujo'nun inanılmaz iki müdahalesiyle başladık. Şimdi Edgar Davids. Hop Albert Ferrer. Bıraktı Lionel Messi. Biraz korner olursa daha iyi olur ha. Baba Luis Suarez. Tony Adams. Aa sızladı. Uf sızladı ya. Şimdi hocam Messi. Albert Ferrer. Öyle geldik abi. Abi. Turan bir kıskançlık var ha. İlgiler Araujo'nun üstünde diye var ya şu futbolu oynamamaya çalışıyorsun. Seni de var ya. Yani gerçek yüzünü de biliyoruz be çocuk adam. Aa, biliydim böyle olacağını. Ama Albert Ferrer. Albert Ferrer. Busquets'e doğru dokunamadık be. Busquets'e bireysel talimat verdiğimi unutmuşum. Turam. Oğlum Turam Araujo ikilisi. Yani hata da yapsalar çok yakıştılar ya. Çok yakıştılar lan. Vallahi billahi çok yakıştılar. Aa. Araujo olduğu için gol olmadı gördünüz mü? Yani Araujo'nun büyüklüğü tartışılmaz daha yok konuda. Haydi haydi daha atarız atarız. Bas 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 yukarı oyna. Baya babam be. Olsa ben de oynatırım. Bende baya yok arkadaşlar. Gel. Eto. Ya kral Araujo var ya. Araujo'nun kontrolünde Szczesny'de anladın mı?
Yani hocam Cruyff bıraktı Eto'ya. Eto yukarı oynadı hocam. Alba'ya, Jordi Alba, Jordi Alba, Jordi Alba, Jordi Alba. Geliyorum. Bir orta daha açıyorum. Oy, topuk golü. Luis Suarez'den topuk golü. Çok şık bir gol hocam. Neler yapıyorsun? Lan Allah'ım, Allah'ım neler oluyor bu maç. Edgar Davids. Hocam bıraktı Cruyff'a. Kayseri. Johan Cruyff. Cruyff aldın. Duran var oğlum kral, hayırdır la. Duran seni de seviyorum kanka. Üzülme üzülme. Hemen hemen üzülüyorsun. O çocuk yeni geldi. O çocuğa biraz ilgi göstermemiz lazım ki takıma tutunsun. Anladın mı? O çocuk biraz yeni alışması lazım o çocuğun bu takıma. Kahpelerle dolu bir lig oynuyoruz farkındaysan yani. Hani hemen o çocuğu küstürmeye gerek yok. Lan Araujo var orada.
Yaramadılar beni bitiren şeyin adı aşk.
Babacım Thomas Gon kaleye bulan şut yok. Sebep Araujo. Haberin olsun ha. Biliyorsun ha bunu, biliyorsun. Babacım şimdi Edgar Davids saçı kısa arkadaşlar. En düşük seviyeye aldım oyun kasmasın diye. Nispeten de bir tık da şey yaradı. Araujo! Araujo! Baba adam. Çok güzel hocam. Suarez, Suarez, Suarez bıraktı hocam. Messi zor bir pas. Sıkıntılı bir pas. Ya dayı. Sen farkında değilsin herhalde. Sana top oynatmaz o çocuk ya. O çocuk kötü bir çocuk mu sence? O çocuk körpe mi? O çocuk Araujo dayı. Tık. Korner oldu, çok güzel. Araujo'cum içeri gel. Babacım, Araujo içeride, farkında mısınız? Başka bir şey demiyorum. Araujo. <laughs> Oradan direğe tutturamaz diğerleri. Çok güzel kafaydı. Tebrik lan, kafasını seveyim. Aferin lan. Ama Mbappe. Mbappe orada Araujo'nun geldiğini görüyorsunuz değil mi? Başka bir şey demiyorum. Sen git direğe vur, gel geri topu kurtar. Yani şu çaba, şu özveri var ya, kimse de yok. Dayımın oğlu kimse de. Thuram bıraktı Iniesta'ya. Iniesta, Lamine Yamal. Hocam Romario'yu gördüm. Oh be. Bastoni helal. Şimdi geldi abi Thuram. İndir. Baba Albert Ferrer. Oğlum bak şimdi bak. Gördün mü? Gördün mü orada Araujo'nun yaptığı zekice hamleyi? Tık. Bu arada gördüm dedin de ne gördün Allah aşkına? Hamle mamle yoktu. Yalandan öldüm. Ama gerçek bak şu ikiliyi gördün mü, o sarılmacı marılmacı. Ya gerçek manada oyuncu ejderine bak abi. Abi adam 3. sırada ya. Diğeri gol atmış, asist yapmış. Araujo hiçbir şey yapmadı halde 3. sırada. Gerçekten çok güzel oynadı. Biraz fazla övdüm kanka. Sevdiğim için Araujo'yu biraz fazla övdüm ama övmeyen dışında çok güzel oynadı abi. Gerçek anlamda.
Erkek. Çok iyiydi. Müthişti. Bir de Rüdiger'i deneyek bakayım. O ne kadar tatlı. Maçtayız. Hocam geldik. Aynı video içinde hem top açılımını yapıyoruz. Hem Araujo'yu ayrı deniyoruz. Hem Rüdiger ayrı deniyoruz. Yani bir like atmadın mı daha? Buraya kadar geldin gerçekten like atmadın mı kanka ya? Ayıptır da sonra parça parça attırmak zorunda kalıyorum. Şunları of, Türk milli takım forması çok güzel göründü ya. Abi Yılan Osman'ı almayacağım. Kerem baban yukarı bakıyormuş. Oynasın baba. Tamam, rakibin kadroya bakalım abi. Adam yeni Bastoni'yi almış, fullemiş bile dayı. Adam yeni Bastoni'yi almış, fullemiş, fullemiş. Erkek erkek güzel. Nice, işimize yarar. Başladık hocam maçımıza. Bakalım Rudy Baba neler yapıyor. Kante. Bu Kante oynatınca bana millet şaşırıyor arkadaşlar. Abi diyorlar. Sende Rodri var, Seedorf var, Matthäus, Edgar Davids falan var. Niye Kante? Abi ben bu Kante'yi gerçekten çok beğeniyorum. Şaka bir yana. Gerçekten çok fazla hoşuma giden bir oyuncu. Oynatıyorum. Tavsiye ederim yani. İlk 11'imde bedava Kante abi. Erkek gibi erkek. Daha nasıl olsun? Hocam şimdi Lionel Messi çektik. Şöyle indi aşağı Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem'den hocam Shevchenko'ya. Messi'yi gördü. Messi. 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 Çift vuruş artı bomba. Çok güzeldi Messi. Tipe bak ya. Beyler kasmasın diye en düşe aldım ya. Asker tıraş oldu Messi. Lan bu baya bir bana gelmedi. Barça kadroma koyardım ya. Turam. İndir kral. Kerem Aktürkoğlu. İndi Kerem'e. Kerem. Kylian Mbappe. Şimdi Messi. Şurada hocam Messi'yi aldık. Van Dijk. Oğlum Mante aradı ne maçı diye. Herif AFK kaldı. Manita aradı ne maçı diye. Allah kahretmesin, bu nasıl internet dayı? Hocam. Kral. Ya atmayacağım ya. Sen Türksün ya. Hadi. Düzel hadi düzel. Dayı düzel. Atarım bak. Dayı düzel. Ha düzeldi. Tamam bana pozisyonu ver. Pozisyonu ver lan. Düzeldiyse pozisyonu ver. Fair play yaptım. Fair play yaptım. Utanmaz. Hemen hemen gole gidiyor ya. Rüdi Baba, Costacurta, Rüdiger, hocam Shevchenko. Şöyle Messi'ye. Messi. Gel abi Shevchenko'ya. Rüdiger. Tık. Ver. Ver abi. Empampem'e ver. Empampem nereye ataysın? Osman'ım nereye gidersin? Elinin körüne gideyim Safiye. Hocam Kylian Mbappe bıraktı Kerem'e. Kerem ah be. Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı. Hayırlı cumalar. Şimdi hocam. Lionel Messi. Shevchenko. Messi. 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 Tık. Al bismillah. Bugün eve erken git. Hocam N'Golo Kante. N'Golo, N'Golo Kante. N'Golo, N'Golo Kante. Ayak koyar. Rüdi Baba da koyar. Koyar baba, niye koymasın ya? Dayımın oğlu ne güzel uzaklaştırmaydı o. Shevchenko, Shevchenko. Tık.
Rüdiger. Nereden nereye asist? 80 metre asist. Şimdi geldik hocam. Hadi. 80 metre asist. Allahümme salli ala. <laughs> No problem, no problem. Bir şey yok abi. Bir şey yok. Geçer, geçer. Valla geçer ya. Geçer, geçer. Babacım, Lilian Thuram. Verir misin mi ya? Thuram abim var da. Thuram abim bu arada şov yapıyor ya. Tamam diyor. Aldın Rüdiger'leri, Araujo'ları da beni de unutma diyor. Oğlum ben de varım ya diyor. Ben varım diyor. Hocam Kerem. Kerem. Bir de bomba Kerem Aktürkoğlu. Nasıl bir gol bu? Kerem Aktürkoğlu. Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Baba. <laughs> Attı lan. Yılda bir olsa da attı. Vallahi attı. OS'de <laughs> fena değil. Baba Şevçenko. Baba bıraktı Mpampe'ye. Mbappe. Kerem. Mbappe. Hocam Van Dijk. Bıraktık. Oğlum bir golle fikriniz değişmesin. <laughs> 10 tane de kaçırdı. Adam <laughs> bir şey almış. Adam her yerde sövünce oynuyor. Gerçekten öyle. Bir önceki videoda adama kırıldık. Ama şu an şu hale bakar mısın? Nasıl oynuyor? Hocam rakip çıktı herhalde. Çünkü süre bitti. Oyun hala durmadı. Ne diyorsun ya? Nasıl maç bitirmemiş olarak kabul edilecek ya? Oğlum bu ne? 4-0 yeniyorum lan ben bu maçı. Lan oğlum nasıl ya? Nasıl hükümsüz maç hocam? Hükmü verdik işte. Kerem'den oradan saplamadık mı hükmü? Nasıl hükümsüz ya? Bu da yeni mi çıktı oğlum? Her gün bir hile mi gelişiyor ya? 4 tane attım ya. 4 tane, 4 tane. 4 tane attım. Nasıl hükümsüz maç olabilir ya? Allah belanı versin Konami. Bunun da eylem, şikayet et, uygunsuz at, kendi kalesine kasten gol, takımı sabote etme, şüpheli otomatik kontrol, oyun verilerinde değişiklik, ani maç sonlandırması. Katılmama değil, ani maç sonlandırması. Doğru. Ama hükümsüz oldu. Şikayet. İncele. Yani bu adam böyle bir şey olamaz. Bir tane daha şikayet et. Diğerleri. Tüm şikayetleri inceleyeceğimizi garanti edemeyiz. Ne demek ya? Adam hile yapmış. Hileyi şikayet ediyorum. Konami diyor ki kral şikayet ediyorsun da hepsini inceleyemeyeceğiz ha. Ne demek oğlum bu? Bu nasıl bir mantıksızlık ya? Adam şey diyor, kral tamam edersin, tamam puanın çalınmış. Ama diyor şey garanti etmiyoruz bak inceleyeceğiz diye. Sen gönder şikayeti. Hocam Nasıl bir videoydu? Top açılımıydı. İki futbolcuyu iki maçta ayrı ayrı denedik. Luis Suarez topukla gol attı. Rüdiger 80 metreden asist yaptı. Kerem Aktürkoğlu inanılmaz bomba gol attı. 4 tane attık. İlk yarıda rakip hile yaptı. Maç hükümsüz sayıldı. Bundan daha komplike bir e-futbol videosu göremezsiniz. Bence like atın bana. Bana like atın ki şu çağrım duyulsun. Görsün bunlar. Yazıklar olsun. Ben bizim çocukları beğendim hocam. Bana bir de Allah'ından bulsun. Ne diyeyim yani. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.